Sallamazsan o dallama bir daha buraya gelmez.
Terbiyesiz.
Bu karı sana yaramaz reis. Vazgeç bu karıdan.
Doğru valla. Hostes yengenin de eli işte gözü oynaşta. Kim bilir ne yaptı ki fenası denen dallama geldi yengeye yazıldı.
Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz lan?
Yanlış anladın reis.
Ulan dua edin şu an sizi hırpalayacak vaktim yok. Yürüyün hemen gidiyoruz. Arka sokaklardan dolaşıp o fenası pisliğinin önünü keseceğiz. Yürü lan!
Keselim reis. Elin karısını kızını kütürdetmeye çalışmak neymiş görsün.
Ha tertip. Şu senin gömleklerden birini versen de giysem ha.
Tamam hangisini istersen al giy.
Ha. Şşt, bana bak mavi çizgili giyeyim o zaman ha.
Ya, tamam.
Aa, mavi çizgili mi? Hayatım bu gömlek benim sana evlilik yıl dönümü hediyem. Giymesine nasıl izin verirsin?
Ay, sanki izin vermesem giymeyecek. Hiç olmazsa izin verin de sevap kazanayım. Hadi.
Merak etme yenge. Yani gömleği sen almışsın gibi giymem. Sabriye almış gibi giyerim. <laughs>
Lan Memnun ne bu afra tafra? Romalı cazibenin sanki gerçek kocası olmaya gidiyormuş gibi bir halin var.
Evet Memnun. Niçin İsmail abinin mavi çizgili gömleğini benim için hiç giymedin?
Öf, aman siz de her şeyden nem kapıyorsunuz ha. Ne var ortada bu kadar şüphelenecek sanki?
Ne oldu sana eleman?
Boş ver. Bu hafta sayısal lotoyu bir tutturayım. Kültiginlere karşı kendimi korumak için hemen 12 tane bodyguard kiralayacağım.
Neredesin eleman? Müdür bir saattir köpürmüş kola gibi seni arıyor.
Boş ver o Amerikan manyağını da. Sen az önce bir dedin değil mi? Hı. Yaşa Burcu. O, bir aynen kuponuma yazıyorum. Kaç haftadır sayısal lotoda bir rakamı çıkmıyordu.
Ay eleman müdür seni bulunca 2.80 yere uzatacak. Sen hala sayısal loto oynuyorsun.
2'yi de yazarım ama 80 olmaz Burcu.
Eleman müdür.
Müdürden filan hiç korkum yok Burcu. Lotoyu tutturunca hemen burayı satın alıp seni müdür yapacağım.
Müdür eleman.
Müdür mü? O psikopatı unutur muyum hiç? Onu da tuvalet sorumlusu yapacağım. Bakalım Amerika'da nasıl tuvalet temizleniyormuş göstersin bize.
Welcome İnsan Kaynakları Müdürü. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Müdür ya. Demek işletmemizde yeni atamalar yapıyorsun stupid. Ben de sana yeni bir iş buldum.
Masa başı işim müdürüm.
No. Fritöz başı. Fritözün termometresi bozulduğu için patateslerin kızarıp kızarmadığını bizzat elini fritöze sokarak sen anlayacaksın. Okey?
Yes sir.
Ne yalan söyleyeyim ben Memnun'a hiç güvenmiyorum. Bu azgın katır hayatta yukarıda rahat durmaz.
Senin o çam kokulu parfümün nerede bulamıyorum.
Vallahi bana da öyle geliyor. Malımızı tanımaz mıyız anam?
En iyisi Memnun'la birlikte ben de Romalı cazibeye çıkayım.
Aman hadi salak otur oturduğun yerde.
İsmail senin çamaşırın var mı?
Ben buldum. İşi bittikten sonra Memnun'a bekaret testi yaptıralım.
Bekaret testi mi? He. Durun bakayım. Kaygısız ailesinin en tecrübelisi olarak ben bu duruma bir çare bulacağım. Lan Ömercik gel buraya, anlarsın şimdi.
Neymiş o?
Buyur Sabriye anne.
Koş Yılmaz Usta'nın dükkanına. Sana söyleyeceğim şeyleri hemen dükkandan alıp eve getir. Gel buraya.
<laughs> İşte orada reis, Fenasi'nin arabası.
Güzel. Burada park ettiğine göre yakın bir yerlerde olmalı.
Arabanın başında bekleyelim. Dışarı çıkınca sobeleriz keçi ya. <laughs>
Beklerken boş oturmayacağız herhalde.
Aha.
Biraz resim yapmaya ne dersiniz?
Yaşa be reis. Sanatın ve sanatçının dostusun ha. <laughs> Reis.
Efendim?
Sürrealist takılabilir miyim?
Olabilir. Ama fazla soyut çalışma. Halkımız anlamaz.
Ben zaten anlaşılmayı beklemiyorum ki reis. Bütün ünlü ressamlar gibi öldükten sonra kıymetim bilinse de yeter.
Ha?
Ne?
Güzel. Güzel.
Burayı da keseceğim.
Göreyim sizi çocuklar. Üstad Kültigin'in atölyesinde yetişmiş en yetenekli ressamlar sizlersiniz.
Çak çak çak.
Durun ulan!
Ha? Kim ulan bu kel?
Ne işiniz var orada, manyak mısınız siz?
Ne diyor lan bu?
Ha?
Çekilin oradan, ne yapıyorsunuz?
Görmüyor musun oğlum, arabayı çiziyoruz.
Psikopat mısınız lan siz, ne diye çiziyorsunuz arabayı?
Bak moruk. Koçum, senin de kestaneyi çizmeden buradan kaybol.
Kestanemi çizmek o kadar kolay mı lan?
Çek ulan elini.
Palyaço mu lan bu? Benim ulan sizi şimdi.
Çek ulan elini bak, elimden bir kaza çıkacak.
Gel ulan buraya aşağılık herif.
Döverim ulan seni. Şşş.
Bak, kaçmasanız lan.
Kaçın lan.
Pronto. Ay, ay, alo.
Alo Cazibe, sen misin? Benim ben Kubat. Sen mi musallat ettin o zibidileri arabama kaltak?
Aa, mamma mia. Aa, bak ben artık hem evli hem de barklı bir kadınım Kubat. Bak per favore rica ediyorum bırak artık peşimi.
Ne zaman evlendin?
2 gün önce evlendim. Si, yalanım varsa yanlışlıkla erkekler hamamına gireyim.
Ne evlisi ulan? Bana maval okuma, erkek nesli seninle evlenecek kadar rengeyi olmadı.
Ay, niye öyle diyorsun Kubat? Bak yalan söylüyorsam vergi numaram 3333 olsun.
Bana lolo yapma Romalı. Allah'ıma kitabıma seni Roma dondurması gibi üstüne sos döküp yerim.
Çok terbiyesizsin Kubat. Kocam duymasın bunları.
Duysa ne yapar?
Yoksa ne mi yapar? Ay ne bileyim herhalde dolma oyacağıyla bir yerlerini oyar.
Beni oyar ha. Ulan Romalı, sana inanmıyorum ama gene de senin o kocanı ameliyatla kadın yaptırıp sonra kötü yollara düşürmezsem bana da büyük Kubat demesinler, iyi mi? Ciao.
Ya dur be Allah Allah. Ya, ver şunu. Ya bitirdim parfümümü, ver şunu ya. Allah Allah.
Dur be tertip. Dur. Ne yapayım? Kadıncağızın evinde pis mi kokayım?
Ya.
Ben orada hepinizi, bu evi temsil ediyor olacağım.
Ya ver şunu be Allah Allah.
Gül gibi kocamızı elin karılarına elimizle teslim ediyormuşuz gibi bir his var içimde.
Ay ne yalan söyleyeyim, aynı his bende de var kız terbiye.
Allah ya dur.
Allah Allah.
Memnun efendi. Giy bakayım şu pantolonu.
Aslansın be Sabriye. Bakın da ibret alın. Pantolona bak pantolona. Konuşuyor vallahi.
Esas sen o pantolonu çıkarırsan göreceksin konuşmayı.
Hoppala ne demek şimdi bu?
Yılmaz Usta'dan aldığım araba alarmını senin pantolonuna taktım. Kemerini çözdüm müydü alarm ötmeye başlayacak. Böylece biz de hemen yukarı koşup hem pantolonun kemerini hem de senin ümüğünü sıkıvereceğiz.
Hoppala, nasıl çalışıyor bu?
Bak aha böyle.
Hakikaten de çalışıyor ha.
He.
O kadar sütünü hemen boşa gitti memnun.
Yapma ya. Ben bu pantolonu giymesem.
Ben de senin kafanı kırsam.